Herkese merhabalar. YELİZ ÖZGE Hoca ile dilbilgisi derslerimiz devam ediyor. Bir taraftan da araya edebiyat dersleri atıyorum arkadaşlar. Özellikle MEB müfredatına, Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun konu anlatımları yapıyorum. O videolarımızı da takip edin. Sırada cümlenin ögeleri var. Cümle bilgisine geçiyoruz. Arkasından da cümle türleri gelecek. Ve hemen cümlenin ögeleri konusuna başlayalım arkadaşlar. Evet. Cümlenin ögelerinde bütün ögeleri tek tek ayrı ayrı önce anlatayım. Siz de notlarınızı alın. Sonra uygulamamız ve test çözümümüz var. Evet, özne ile başlıyoruz. Arkadaşlar, özne cümlenin temel ögesidir. Çeşitlerimize bakın. Gizli, gerçek, sözde ve örtülü özne olmak üzere 4 çeşit öznemiz var. Tabii ki bunlar çoğaltılabilir. Pekiştirmeli özne, açıklayıcı özne diye ama en temel olanları vermek istiyorum. Hemen inceleyelim. Gizli özne nedir? Çok zıpladım derken zıplayan kim? Bakın altını çizmişim ben. İşte kişi eklerinden, şahıs eklerinden hareketle bulduğumuz özneye ne diyoruz? Gizli özne diyoruz. İşi, oluşu, hareketi yapan şahıs ekinden anlaşılır. Tamam. Gerçek özne nedir? İşi, oluşu, hareketi yapan cümlede belliyse Esra seni çok sevmiş. Yükleme soruyorum. Kim? Esra. O zaman arkadaşlar Esra gerçek öznedir. Şöyle olsaydı, kapatıyorum burayı. Seni çok sevmiş olsaydı ne olurdu? O olurdu. Dolayısıyla gizli özne olurdu. Anlaşıldı mı? Bunlardan zor olan sözde özne. Çatıyı eğer çatı videosunu izlediyseniz sözde özne edilgen çatılı cümlelerde işi, oluşu, hareketi yapan başkasının olması durumudur. Tamam mı? Etken çatıdaki nesne edilgen çatıda sözde özneye dönüşür. Örneğin bulgur kaynatıldı. Bakın ben bunun edilgen olduğunu nereden anlıyorum? Il ekinden anlıyorum. Kim kaynatmış? Başkası kaynatmış değil mi? İşi yapan başkası. Ama bu işten etkilenen ne? Bulgur. Dolayısıyla bulgura ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Bulguru etken çatıda kullanalım. Annem bulguru kaynattı dediğimde kaynatan kim annem? Neyi kaynattı? Bulgur. Gördünüz mü? Etken çatılı cümledeki nesne edilgen çatıda neye dönüşür? Sözde özneye dönüşür. Örtülü özne arkadaşlar yine edilgen çatılı cümlelerde işi oluşu hareketi yapan gerçek özneye tarafından getirilerek bulduğumuz özne. Bakalım kaynatıldı. Edilgen mi? Edilgen. Il ile eki var. Kim kaynattı? Köylüler. Bakın şurası gerçek özne. Kaynatılan ne? Bulgur. Sözde özne. Tarafından gelmiş gerçek özneyi şöyle bir grup olmuşlar. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Örtülü özne diyoruz. Gizli özne, gerçek özne etken çatıda var. Sözde özne, örtülü özne edilgen çatıda var arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet. İkincisi diyoruz. Bu arada ben hemen neden geriye atmışım? Yüklemi bulayım arkadaşlar. Yerleri karışmış. İkincisi yüklem. Düzeltelim. Yüklem de temel ögedir. Özne de yüklem de temel ögedir. İşi, oluşu, hareketi, durumu bildiren sözcüklerdir. Arkadaşlar şimdi yüklem incelemeleri yapalım. Kalbini bir limanda bırakmış bir gemici tanırım. Tanırım. Tanımak fiili. Gördünüz mü? Geniş zaman eki almış. Şahıs eki almış. Ne olmuş? Yüklem olmuş. Hikayenin önem kazandığı çağımızda hikaye yapmak zorunludur. Zorunlu isim. Ek fiil almış. Cümlede ne olmuş? Yüklem olmuş. Ben okula gidiyorum. Gidiyorum yüklem. Sence bu savaşı kim kazanır? Kazanır yüklem. Bu güzel bir çocuğun resmidir derken güzel bir çocuğun resmidir. Hepsi birlikte yüklem çünkü burada tamlama var. Çünkü yüklemler sözcük ya da sözcük grubundan oluşabilir. Onları ayıramayız. Şimdi inceleyelim. Çocuğun resmi, belirtili isim tamlaması. 1. Belirtili isim tamlamasının sıfatı. Güzel, onun sıfatı. O zaman bu bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması ne oluşturmuş? Yüklem oluşturmuş. Şuraya bakalım. İyilik tam da size göredir. Göre edatı gördüm ben burada. Bu da zamir. Zamirlerle edatlar birleşerek neyi oluşturur? İlgeçli tamlamayı oluşturur. Yani edat tamlamasını oluşturur. Dolayısıyla ben bu cümlenin yüklemini size göredir diye gösteriyorum. Evet, şimdi bir aşağıdaki cümlelere bakalım. Diyor ki en güzel elma Amasya elmasıdır. Bu cümlenin yüklemi Amasya elmasıdır. Çünkü o ne? Belirtisiz isim tamlaması. Gördünüz değil mi? Buraları eskiden çok güzel bir ormanmış. Çokun ben ekledim. Güzel bir ormanmış. Güzel bir ormanmış sıfat tamlaması. Ek eylem almış. Cümlede yüklem olmuş. O zaman bu cümlenin yüklemi nedir? Hepsi birlikte sıfat tamlamasıdır. Sadece ormanmışa gidip de yüklem diyemezsiniz arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Tamlamaları ayırmıyoruz. Öznede de ayırmıyoruz. Dolay tümleçte de ayırmıyoruz. Gelelim üçüncüye. Düz tümleç. Nesne yani. Arkadaşlar yardımcı ögedir. İşten, oluştan etkilenendir. İki tane düz tümlecimiz var. Belirtili nesne, belirtisiz nesne olmak üzere. Belirtisiz nesne herhangi bir ek almaz. Dikkat edin, özneyi bulduktan sonra yükleme ne sorusunu soruyoruz. Ama önce özneyi bulmamız lazım. Sakın çünkü karıştırabilirsiniz. Örnek, haber vermek için mesaj yazsın. Kim? O. Ne yazsın? Mesaj. İşte nesnemizi bulduk. Kiralamış. Kim? O. Ne kiralamış? İki odalı bir ev. Nesne. Gördünüz mü? Sıfat tamlamasını burada da ayırmadık arkadaşlar. Sıfat tamlaması nesne grubunu oluşturdu. Belirtili nesneye bakalım. Bunlar I, i belirtme durum eklerini alır. Yine özneyi buluyoruz. Arkasından bu sefer neyi ve kimi sorularını soruyoruz. Burada ne soruyorduk? Ne sorusunu soruyorduk. Burada neyi kimi soruyoruz. Unutma. Kim? Sen.
Neyi unutma? Anahtarı. İyi belirtme ekini gördünüz mü? O zaman bu belirtili nesne. Kimi öğrenciler yazısını düzeltemedi? Düzeltemedi yüklem. Kim? Kimi öğrenciler? Özne. Bakın sıfat tamlamasından oluştu özne. Neyi düzeltemedi? Yazısını derken. Bu sondaki ı belirtme durum eki. Belirtme durum eki alıp neyi sorusuna cevap verdiği için buna ne diyoruz arkadaşlar? Belirtili nesne diyoruz. Evet. Belirtili nesneyi bulmak için de bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gelelim dolaylı tümlece. Diğer ismi yer tamlayıcısı. Bu da yardımcı öge. Yüklemin yöneldiği, bulunduğu, ayrıldığı yeri gösterir. Dolayısıyla 3 tane durum ekimiz var. E, A, D, D, Dan, Den. Tamam. Evet, bakalım. Sorularımızı da soralım. Sorularımıza bakalım aşağıda. Aklıma gelenleri yazdım. Dikkat edin hangisine, hangisinde, hangisinden, neye, neyde, neyden, nereye, kime, nerede, kimden, nereden. Burada ortak özellik ne? E, D, deneklerini almaları. Tamam. Ama cevabının da yer bildirmesi lazım arkadaşlar. Yer tamlayıcısı olacak bu. Onu da unutmayın. Hemen bakalım. Dönmüştü yüklem. Nereye dönmüştü? Memleketine. O zaman bu dolaylı tümleç yer tamlayıcısı. Koydu yüklem. Kim o? Nereye koydu o sütü? Buzdolabına. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı. DD'ye bakalım. Okulda ders çalışmaya devam etmeli. Nerede? Okulda. Nerede nokta kullanılmamış? Cümlede. Bu DDA, TTA da olur. Onu da ekleyelim. Örneğin kitapta derken sert sessizle bittiyse TT'ye dönüşebilir ve bitişik yazılır. Denden ayrılma durum eki nereden çıkın artık? Denizden. Nereden internet girişi yapılamıyor? Telefondan. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 tane ekimiz var. E, D'den. Sorusunda da bu olacak. Cevabında da bu olacak. Ama bunun istisnaları da var. Birazdan zarf tümlecinde söyleyeceğiz. Yer bildirmiyorsa, zaman bildiriyorsa E, D'den eki almış olan kelime zarf tümlecine dönüşebilir. Buna da dikkat edelim. Zarf tümleci yardımcı ögelerdendir. Yüklemi zaman, durum, miktar, soru yönüyle tamamlar. Hemen cümlelere bakalım arkadaşlar. Uyanmamıştı. Uyanmayan kim? Ne? Martılar, gemiler. Özneyi bulduk. Ne zaman uyanmamıştı? Henüz. Bakın ne zaman sorusuna cevap verdiği için henüz zaman bildirdi zarf tümleci. Şehirde mutlaka hava kirliliği olur. Olur. Nasıl olur? Mutlaka olur. Durum bildirdi. Zarf tümleci. Aynı zamanda zarf bunlar. Rahatsız oldu.
Ne kadar rahatsız oldu? Çok. Ne bildirdi? Miktar bildirdi. Ne zaman parti veriyoruz? Zaten bu bizim soru zarfımızdır. Cümlede ne diyoruz buna? Zarf tümleci diyoruz. Evet. Zarf tümlecini bulmak için hangi soruları sorduk? Nasıl, ne zaman, niçin, ne kadar sorularını sorduk. Ama dikkat. Saat 5'te gidelim. Ben burada bir D daha 2 gördüm. 5'te. D daha 2 gördüm. Az önce biz buna dolay tümleç olur demiştik D alırsa ama dikkat edin demiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, 5'te derken bu sözcük zaman bildirdiği için ben buna ne diyorum? Zarf tümleci diyorum. Anlaşıldı mı? ED'den almış olması kesinlikle dolay tümleç olacağının göstergesi değildir arkadaşlar. Zaman bildiriyorsa eğer zarf tümlecidir. Geçelim edat tümlecine. İlgeçli tümleç de denir buna. Yardımcı ögedir. Birliktelik sebep zaman yönüyle tamamlar. Hemen cümlelerimize bakalım. Uzun süre trenle seyahat etmedim. Sorumuza bakın. Neyle? Neyle seyahat etmedim? Trenle. O zaman şurada ile edatı var ya arkadaşlar. Onun için bu nedir? Edat tümlecidir. Erkek arkadaşıyla nişana gitti. Kimle gitti? Erkek arkadaşıyla. Gördünüz mü? Edat var. İle edatı var. Edat tümleci. Özgün bir üslubu var. Niçin? Ağız kullandığı için. Bakın için edatını görüyor musunuz? Grup oluşturmuş. Edat tümleci. Kimle gidecek Paris'e? İle edatını görelim. Kızıyla. Edat tümleci. Bu yüzükle dönüşüm yaşandı. Neyle yaşandı dönüşüm? Bu yüzükle dönüşüm yaşandı diyor. Dolayısıyla arkadaşlar edat tümleci olması için içinde edat olacak bir. İkincisi de nedir? Durum. Bu sorulara özellikle kimle, neyle, niçin sorularına cevap verecek. Evet, cümlenin ögelerini size 11 dakikada anlattık. Bir sonraki videomuzda cümle dışı unsurlar ve cümlenin ögelerinde neye dikkat edilir, çözerken nelere bakmalıyız, onunla ilgili bilgiler veriyorum. Takipte kalın arkadaşlar.